Doktor hanım. <laughs> Doktor hanım, nesi var hastamızın?
Ee, bademcikleri yok. Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Eflin Ela. Bu da Esmanur benim kuzenim. Tamir yapacağım.
Arkadaşlar merhaba, neredeyiz kızlar?
Şey garda.
Neredeyiz? Bir oyun parkurundayız arkadaşlar şu anda. Kızlar oyun parkurunda bugün eğlenceli, eğlenceli dakikalar geçirecekler.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Arkadaşlar bakın
Hadi Esmanur sen de gel. Eflin zıpladı bile. Eflin tekrar zıpla, bir görelim seni. Kaçırdık onu. Kaçırdık. Hadi gel kuzum, bir daha zıpla. Esmanur sen de gel. Eflin'le aynı oyuncaklarda takılabilirsiniz. Hop! <laughs> Olmadı.
Şimdi
Tuana, bu arada arkadaşlar Tuana da burada. Tuana'cığım merhaba. Sen de atlama yap Tuana, bir görelim seni de. Hadi bakalım Eflin'i görüyoruz. üç, iki, bir. <laughs> Hadi Eflin, başaracaksın sen bunu, hadi. Wow, arkadaşlar başardı. Şimdi kızların hepsi.
burada da atlar.
göstereyim mi ben de atlayış?
Şimdi ne yapalım? Hemen top havuzuna girelim mi?
Durun, atlayış göstereceğim. Anne bir atlayış göster.
Efendim?
Ben parkur yapıyorum arkadaşlar. Sonra
Wow arkadaşlar Tuana gördünüz.
parkur yapıyorum. Arkadaşlar biz parkur yapacağız.
Parkur mu yapıyorsun? Tuana parkurda kızları çeksene anneciğim, ben giremem oraya. Arkadaşlar Tuana çekecek.
Evet, şimdi Eflin Ela ile Esmanur Beril parkurdalar.
Allah. Topuğumu acıttı.
Hadi Beril sen de geç.
Hadi geçin Beril'cim, arkada kalma.
Tamam ben geçeceğim.
Geç bakalım. Eflin beni bekle.
Eflin ablanı bekle tatlım.
Tabii. Gelin. Buradayım.
Senin kanalında bu.
Evet. Son, sonunda kanalıma çekebiliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım geç.
Geçin.
Geç geç geç.
Atla Eflin kendini. Sonra abla sen de geç. Kamerayı bize ver.
Şimdi sen tut bakalım kamerayı bir Ef Eflin'e çek.
Olmazsa.
Dikkat et Beril'cim, sağlam tut.
Evet.
Arkadaş. Oh.
Eflin. Ver sonra abla.
Ver bakalım. Evet şimdi geçiyorlar.
Biz geçelim. Sonra abla sen de gel.
İlk ben kayayım, alttan sizi çekeyim, olur mu?
Evet. Evet olur. Buz gibi burası. Klima çalışıyor.
Şimdi ben size göstereyim. Ve kayacağız şimdi biz arkadaşlar. Esmanur Beril ile Eflin de arkamızdan gelecek karşımıza.
Evet.
Şimdi evet, Eflin ve Esmanur çekelim.
Dişim acıdı.
Evet bu şekilde.
Evet şimdi hastaneye gidelim.
Oh!
Hayır.
Kamerayı anneme vereyim.
Mutfağa mı gidelim?
Bakalım anne.
Arkadaşlar evet, devam ediyoruz çekimlere.
Bakın arkadaşlar.
Kızlar bu parkurdan çıktılar. Eflin'cim şuradaki odacıkları da arkadaşlara göstersek ya. Yüzüyor musun yoksa topların içinde sen? Top havuzunda yüzen Eflin Ela. Hadi gel, gel şu odacıkları da bir gösterelim arkadaşlara.
Tamam. Ayağa kalkıp geleceğim. Ah.
Bakın ben buradan atlıyorum. Göstereyim mi onu da?
Evet. Ama acıtma bir yerini, olur mu? O serttir çünkü onun altı. <laughs> Haydi gel bakalım tatlım.
Bakın
Evet, burada ne odamız var?
Merhaba arkadaşlar.
Burası hastane. Oo, doktorumuz burada.
Doktorum. Yatın Eflin Hanım.
Doktorumuz burada hazır bile.
Yatın, yatın. Yatın. Kalbinizi dinleyin.
<laughs> Doktor hanım, nesi var hastamızın?
Ee, bademcikleri yok.
Hiçbir şey yok.
Ne? <laughs> E tık tık kalbini dinlediniz ya.
Evet, ben de evet.
Kalple bademcik ne alaka? Hastanede bitti mi?
Evet, şimdi mutfağa gidelim.
Şimdi mutfağa gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi sırada mutfak var. Haberiniz olsun. Haydi mutfağa.
Haydi.
Evet, mutfak arkadaşlar, mutfağa geldik şimdi.
En çok malzeme olan mutfak.
Ve burada da Beril, <laughs> Esmanur Beril aşçı oldu sanırım. Neler var mutfakta?
Bir dakika.
Ne malzemeler var?
Var muz pişmiş. Bir dakika.
Oldu.
Bunu yapacağım.
Ne var içinde? İçinde neler var kızlar? Mutfak malzemesi çok yok herhalde burada, değil mi?
Ee, arabalar var. Hayır var.
Çocuklar dağıtmış bayağı bunları.
Çaydanlık var. Ee,
Arkadaşlar bence burası sığıcı.
Bardaklar var. Evet, burası dağılmış. Bayağı dağılmış.
Bakın ben.
arkadaşlar burası da var. Burada inşaat yapılıyor.
Evet, burada da yapılabilir.
Arkadaşlar Eflin gelme, perde öreceğim.
Arkadaşlar biz burada takılıyoruz. Bizimkiler kalmadı.
Bugün takılma noktası kızlarım burası. <laughs>
Burası baya güzel. Ben buraya oturacağım. Artık şey yapıyorum.
Hop, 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 hop.
Arkadaşlar
Lastik top.
ben Arkadaşlar ben böyle de zıplıyorum bakın.
Hop, hop, hop. Nasıl zıplıyorsun böyle? <laughs> Hop, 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 hop.
Ay!
<laughs> Güzel mi trombolin?
Evet.
Çok güzel.
Kaydıraktan kayacağım.
Ya ben bu trombolin beni kaldırır mı ya?
Belki durar.
Kaldırmazmış. Ha, kaldırırmış. Bilmiyorum, yazmıyor burada. Ama herhalde kaldırmıyor.
Tramboline altı
üç altı yaş arası çocuklar, ebeveynleri görevli personel.
Neyse boş ver. Teyze kamerayı istersen bana ver.
Eflin sanırım teyzeciğim. <laughs> Ay, ne yapıyor? Boks çalışıyor.
İstersen teyze buraya kadar gelebilirsin.
Yok, boks çalışıyor. Baksana, boks.
İstersen ya da bana verebilirsin, ben hepsini çekerim.
Ay! Kendine geliyordu tekrar geri.
Ben de yapıyorum.
Hop! Hop!
Arkadaşlar ben parkurdan kaydırak yapıyorum.
Hop! Hop!
Bak şimdi.
Hop!
Olmadı.
Hop! Hop!
Arkadaşlar.
Evet. Zıp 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 zıp.
Arkadaşlar sürem çok az kaldı. Son bir kez kayacaktan kayacağım.
Ben de
Çok yoruldum.
Kız ikiniz zıplayın aynı anda. Eflin parkur yapacak arkadaşlar tekrar. Eflin tekrar parkur yapacak.
yoruldum.
Eflin ne yaptın bunu?
Tuana şuradan girince nereye gidiliyor?
Orası normal çıkış.
Bu altlardan nereye çıkılıyor?
Oradan giriliyor, buradan. Buradan.
Alttan çıkan bir yer yok değil mi normal?
Burası.
Arkadaşlar beni izleyin. Şimdi kayıyorum.
İzliyoruz seni Eflin.
Evet.
Hazırsan.
Neden?
Bir.
Kafam açıldı.
Beril de geliyor.
Hadi gidelim.
Kızlar.
Evet, son bir kez. Son bir kez su toplar.
Hadi son bir kez de gidelim.
Son bir kez. Son bir kez.
Hadi herkes şuna zıplasın dönerek. Zıplayın. Döndürün bakalım hızlı hızlı.
Hadi. Gidiyor mu?
Biz gidiyoruz.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Abone olmayı da.
Duymadık anneciğim, tekrar söyleyebilirsin.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyoruz.
Hoşçakalın, bay bay.